Evet, biz nereye gidelim? Gel gel geri gel.
Bakkala.
Bakkala mı gidelim, parka mı gidelim?
Bakkala.
Bence.
Önce parka, sonra da bakkala gidelim bence, değil mi?
Evet, baştan soruyorum. Nereye gidelim?
Önce bakkala gidelim. Parka, parka.
Hadi gidelim.
Hadi. Aa!
Çabuk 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 eve gitmemiz lazım. Eve sür. Lidya, lastik patladı. Lastik patladı. Çabuk çabuk. Dur dur, Lidya lastiği tamir edecek. Tamam mı? Tamam, atla, atla Ali'nin yanına. Tamam, ben seni izliyorum buradan. Aferin. Alinil yavaşla, düşecek. Yavaşla. Arabayı yavaşlat, düşecek. Tamam, fren fren yap. Tamam tamam, oldu mu? Nereye gidiyoruz?
Biz Magnezya'ya gidiyoruz, değil mi?
Manezya'da ne var?
Orada görünmeyen sürprizler var, değil mi ya?
Aa bak, yolcu geldi.
Mama geldi.
Yavaş mı sallıyor seni? He. Çok hızlı sallayacak şimdi. Bak bak. Ay. Dur, bana çarpacaksın. Dur, bana çarpacaksın. Ay, bana çarpıyorsun. Kocaman sallıyor seni Alyenil. Ne yiyorsunuz?
Dondurma.
Sen ne yiyorsun?
Ben de dondurma.
Aferin size. İyi eğlendiniz.